Allahnıñ Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan adınen. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar. Sizinle beraberlikte Qırım müftisi Ayder İsaoğlu Rustemov. Cuma künü mubarek bir kündir. Bu mubarek künde musulmanlar eñ güzel, eñ temiz mekânlarda toplanalar, büyük ibadetni yerine ketirmek içün. Amma köremiz ki, bütün dünyanı pandemiya qapladı ve köremiz ki, çoqusında, bütün de olmasa, musulman memleketlerde cuma namazını qapattılar, lâğu ettiler. Biz de istisna olmadıq. Bu qararnı almağa qolay degildi ve onıñ içün köremiz ki, nasıl büyük camilerde, musulmanlar memleketlerde müezzinler ezan bergende qoşalar ki, Sollu fi buyutikum, yani evde namazlarnı qılıñız. Ve bu kelimelerni qoşarken ağlaylar. Çünki acı, er bir musulman qalbini içün acı bir qarardır, zor bir qarardır, amma kerekli bir qarardır. İşte, er bir musulman alıştı er cuma künü yüklenüv almağa. Bir afta içün ruhiy, maddiy bir yüklenüv cuma hutbelerden, cuma namazdan. İşte, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, bu ihtiyacnı qapatmaq içün Allah qısmet etse, er afta bir kere bir vaazda bulunacamız. Bugünki mevzumız temizliktir. Allah subhane teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, İnne hazel Qur'ane yehdi lilleti hiye akvam. Muhakkak ki bu Quran eñ doğru, eñ orta yolunu köstere. Demek ki, Quran birinci qaynaqtır dinimizde. Demek ki, bizim dinimiz ne olsa olsun bu dünyada eñ doğru, eñ orta yolnu köstere. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ondan önce Allahu subhanahu ve teala eger bir hayır olsa, bizge onı kösterdiler. Ve eger bir şer olsa, ondan nasıl özümizni saqlamağa, onı da kösterdiler. Hayırlardan birisi bu temizliktir. Temizlik imandandır. Tüşüñiz ki, bir insan İslâm dinine kirmek içün şehadet kelimini ketirgen soñ ne yapmalı? Gusül almalı, yani bütün bedenini yuvmaq kerektir. Tüşüniñiz ki, nasıl Allah subhane teala İslâmnıñ erkânlarınıñ, rukünleriniñ birisini temizlikke bağladı. Yani abdestke bağladı. Er bir musulman namaznı eda etmek içün ondan evel temiz olmalı, abdestli olmalı. Eger abdesti olmasa, namazı qabul olmaz. İşte, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, bu küçük, amma müim meseleler, noqtalar bizge bunı köstere, temizlik dinimizde büyük bir derecede, büyük bir seviyededir. Şimdi şer noqtağa qaytsaq, bunı qayd etmek kerekmiz ki, evel-ezelden hastalıqlar bar ediler. Ve evel-ezelden pandemiyalar da, epidemiyalar da bar ediler. Ve metinlerde, hadislerde, tarihte bu hastalıqlar veba ya da taun olaraq keçeler. Ve bu hususta Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ayttı ki? O ayttı ki, qaçıñız, eger bir pandemiya peyda olsa, hastalıq peyda olsa, qaçıñız. Nasıl siz arslandan qaçasıñız, ondan da qaçıñız. Başqa hadiste Peyğamberimiz Muhammad aleyhissalâtu vesselâm ayta ki, menim ümmetim tan ve taun sebebinden elâk olacaq. Ayşe, Hazreti Ayşe radıyallahu anhu sordu ve ayttı ki, Ey Resulallah, tan olğanını, ne olğanını bilemiz. Tan demek ki, öldürüv, yani çoq ölüm olacaq ahır zamanlarda. Amma taun ne demektir? Ve Resulullah ayttı ki, Ğuddetun ke-ğuddedil ba'ir. Develerin bir hastalığı, yani evel-ezelden sahralarda develer hasta ola ediler. Yani develerin arasında bir veba çıqa edi. Ve bunı Peyğamberimiz bu hadiste añlata. Başqa bir hadiste Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura ki, eger sizni bir topraqta veba idraq etse, andan çıqmañız ve o topraqlarda kirmeñiz. Yani, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, aslında köremiz ki, bizim dinimiz karantin ne olğanını asırlar boyunca bizge añlattı. Ve bugünki tedbirler, alınğan qararlar doğrudır ve olarnı yerine ketirmek kerektir. Bazı arqadaşlarımız aytalar ki, ya hadiste öyle keçe ki, lâ adva, yani bir marazlıq başqa bir insanğa keçmez. Doğru, böyle bir ifade bardır, amma onıñ kontekstine baqmaq kerekmiz. Biz bilemiz ki, Resulullah bunı inkâr eterken başqa bir meseleni inkâr ete. Yani cahiliyette, İslâm kelmezden evel, arap toplumlarda böyle bir fikirler, böyle bir aqide olaraq bir inanç bar edi ki, bir marazlıq öz-özünden başqa bir insanğa toquna bilir. Ve bunı Resulullah inkâr ete ve ayta ki, lâ adva, yani bir marazlıq başqa bir insandan öz-özünden keçemez, amma müsebbip, kerçek bir müsebbip onı keçire bilir. Kerçek bir müsebbiptir nedir? Allahtır. Elbette ki, Allahtır ve Allahnıñ qudretidir. Ve onıñ içün Resulullah başqa bir hadiste ayta ki, bir sağlam deveniñ saibi hasta deveniñ saibiniñ yanına yaqınlaşmasın ya da andan keçmesin. Yani bu eki hadisni toplap da bir manağa ketirgen çoq ulemalar bar edi. Olarnıñ arasında İmam Nevevi ve aynı izahatlarnı, añlaşımnı añlata. Bu eki hadis böyle toplana bir arağa ve añlaşıla. Onıñ içün, sayğılı vatandaşlar, sayğılı dindaşlar, bu ağır künde karantin şaraitlerini, karantin olğan, ne kerekli olğan şeylerni yerine ketirmek kerek. Çoqça ellerni yuvmaq kerek. Bir yerde toplanmaq, toplanmamaq kerek. Ve köremiz ki, bu ciddiy bir mesele. Ve köremiz ki, bütün musulman memleketlerden, memleketlerde bu meselege çoq büyük bir diqqat bereler. Olsun Türkiye, olsun Saudiya Arabistan ya da başqa bir memleketler. Allah epimizni şer ve belâlardan saqlasın. Allahqa emanet oluñız. Allahümme qsim lana min heşyetike ma yahulu beynena ve beyne ma'siyetik, ve min ta'atike ma tuballiğuna bihi cennetek, Ve minel yaqini ma tuhevvinu aleyna masaibed dünya. Ve matti'na Allahümme bi esma'ina ve absarina ve abdanina ebeden ma ahyeytena. Vec'alhu'l varise minna vensurna ala men adana ve la tusallit aleyna men la yerhamuna ve la tec'alid dünya akbara hemmina ve la meblağa ilmina. Allahım ya Rabbim, bizge sana taqva saibi olmağa böyle nasip eyle ki, sana günahkâr olmayıq, sana isyan etmeyik. Bizge sana itaat etmege nasip eyle ki, cennet, cennetke erişeyik. Bizge qat'iy keskin iman saibi olmağa nasip eyle ki, bütün musibetlerni qolay kelsin. Ne belâ başımızğa kelse, qolay kelsin. Allahım ya Rabbim, bütün duşmanlarımıznı yeñmege bizge nasip eyle ve bizim başımızğa zalimlerni musallat qılma ya Rabbim. Bizim közlerimizden, qulaqlarımızdan, bedenlerimizden faydalanmağa bütün ömür devamında nasip eyle ya Rabbim. Ve sallallahu ala nabiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.